Çok kıymetli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki 6 Şubat'ta Kahramanmaraş çok büyük bir afeti yaşadı ve birçok vatandaşımızı kaybettik. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımızı da acil şifalar diliyorum. Basın toplantısını burada yapmamızın sebebi biliyorsunuz ki deprem bölgesiyle özdeşleşmiş Ebrar sitesinin önünden biz bu basın toplantısını yapmayı uygun gördük. Çünkü sadece bu sitede 1800'e yakın vatandaşımızı kaybettik. Ve depremden sonra Türkiye tek vücut oldu. Türkiye'nin her yerinden, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden şehrimize çok ciddi yardımlar geldi. Ben öncelikle bu yardımları gönderen her fert vatandaşımıza, tüm sivil toplum kuruluşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeri geldi bir küçük kardeşimiz kumbarasından çıkarttığı paraları özel notuyla bizlere gönderdi. Hep beraber ağladık. Yeri geldi bir teyzemiz hac parasını bize gönderdi. O yıl hacca gitmekten vazgeçti. Bunlara şahit olduk. Hep beraber ağladık. Gerçekten Kahramanmaraş çok büyük bir afet yaşadı. Çok büyük bir deprem yaşadı. Ve sadece bu bölge değil, hemen hemen depremden etkilenen tüm illerimizdeki durum ve manzara aynı. Ama Kahramanmaraş olarak biz hep şunu söyledik. Dedik ki Kahramanmaraş'taki yaşanan depremin boyutu ekonomik anlamda gerçekten çok büyük. Biliyorsunuz ki organize sanayi bölgelerimiz hasar gördü, iş yerlerimiz hasar gördü. Esnafımızın 29 bin esnafımız bu depremden etkilendi. Küçük sanayi sitemiz, 12 bin çalışanı olan küçük sanayi sitemiz bu depremden etkilendi. Ve 5 organize sanayi bölgemizde yaklaşık 200 bin kişinin istihdam edildiği büyük sanayi kuruluşlarımız bu depremden etkilendi. Ama emin olun ki biz birçok şeye de şahit olduk. Özellikle bu hafta sonu yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve milletvekilliği seçiminde halkımızın özgür iradesiyle ortaya koymuş olduğu ve tercihini yapmış olduğu söylemlerden dolayı birkaç gündür ciddi sosyal medyada ve bir takım mecralarda deprem bölgesindeki insanlar çok ciddi manada rencide edildi. Çok ağır hakaretlere maruz kaldı. Ve biz tüm deprem bölgesindeki insanlar olarak ve Kahramanmaraş şehri olarak biz bundan çok derin bir üzüntü duyduk. Emin olun ki belki deprem kadar bu söylemler bizi çok daha üzdü. Yani yeri geldi ölmüş insanlarımıza hakaret ettiler. Yeri geldi bir takım insanlar, bakın ayırıyorum ben, asla ve kat'a bize yardım gönderen iyi niyetli insanları bu sistemin dışında tutuyorum. Ama baktığınız zaman bir takım kendini bilmez insanların bu yapmış olduğu paylaşımlar bu bölgedeki insanlarımızı gerçekten çok ciddi manada etkiledi.
Haklarını haram zehir edenler ve birçok saldırıda bulunan insanlara ben şunu söylemek istiyorum. Lütfen bunu yapmayın. Gerçekten bu şehir kadim bir şehirdir. Kahramanmaraş olarak ben söylüyorum ki eğer bir hakkınız varsa, gerçekten bunu bize başka amaçla gönderdiyseniz lütfen biz bugün Kahramanmaraş olarak 15 bin kişisini kaybeden bir şehir olarak lütfen bu insanları rahat bırakın, mezarlarında rahat uyusunlar. Biz onların hakkını Kahramanmaraş'ın esnafı adına, Kahramanmaraş'ın ticaretçisi adına, Kahramanmaraş'ın sanayicisi adına ve Kahramanmaraş'ta yaşayan her bir ferdi adına ve Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak eğer bu niyetle göndermiş olduğunuz, bu maksatla göndermiş olduğunuz yardımlardan dolayı bize hakkınızı haram ediyorsanız biz bunların bedellerini tek tek sizlere iade etmeye ve ödemeye hazırız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten çok güçlü bir devlettir. Ve devletin desteğini biz her zaman yanımızda hissettik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her coğrafyada, her coğrafyada ve hiçbir ayrım yapmadan, din, dil, ırk ve görüş ayrımı yapmadan her türlü yardıma koşan büyük bir devlettir. Bizler de inanıyoruz ki inşallah en kısa zamanda bu şehrimizi tekrar ayağa kaldıracağız. Ve bu şehrimizin yaralarını bir an önce sarmaya çalışacağız. Evet, sorunlarımız var mı? Var. Daha sorunlarımız bitti mi? Hayır, bitmedi. Ama biliyorsunuz ki asrın felaketi yaşandı ve kolay kolay da kısa zamanda birçok problemlerin aynı anda çözülme şansı yok. Ama aşama aşama bir takım problemlerimizin çözüldüğünü ve yavaş yavaş özellikle üretim tesislerinin belli bir kapasitelerle ayağa kalktığını ve neticede inşallah Kahramanmaraş'ı çok daha iyi yerlere getireceğimize ben inanıyorum. Ama lütfen bu paylaşımları yapan insanlardan benim ricam şu. Lütfen biz zaten gerçekten şu an çok yaralıyız ve sadece Kahramanmaraş olarak söylemiyorum. Tüm deprem bölgesinde yaşayan insanlar adına ben bunu söylüyorum. Bizlere lütfen rencide etmeyin, yaralamayın. Biz bir gururlu milletiz. Yeri gelir aç kalırız, yeri gelir aç yatarız. Ama neticesinde bize gönderdiğiniz her türlü yardımdan, her türlü bir bardak sudan, her türlü bir tane ekmekten bile biz çok mutlu olduk. Ve gerçekten dediğim gibi depremin ilk anından itibaren bizlerden yardımlarını esirgemeyen tüm Türkiye bir oldu, beraber oldu, birlik oldu. Biz bunları asla unutmuyoruz, unutmayacağız da. Ve ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve neticede de lütfen bizlere daha fazla rencide edilmesin, rencide etmelerine de müsaade etmeyelim ve bu insanları lütfen ayrıştıralım. Bizleri bölmesinler, birliğimize ve dirliğimize zarar vermesinler. Tekrar basın toplantımıza katıldığınız için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.